14-15 Ocak 2019 tarihlerinde yapılacak olan Gaziantep 2023 Eğitim Vizyonu Çalıştayı'na hoş geldiniz.
Tabii çalıştayımız malumlarınız 2023 Eğitim Vizyonu 23 Ekim tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde külliyede vizyon belgesinin açıklanmasıyla birlikte başlamış oldu. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliğinde ve Sayın Bakanımızın himayelerinde çalıştayla ilgili çalışmalarımızı zaten çok önceden başlamıştık. Ancak bakanlığımızın tüm il ve ilçelerde, okullarda bu konuda çalışma yapma talimatı neticesinde ilimizde de başta ilçelerimizde, okullarımızda, öğretmenlerimizle bir araya gelerek ilçe çalıştayları tamamladık. Bugün de güçlü bir temsille il çalıştaylarını gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi çalıştayımıza hem okullarımızdaki öğretmenlerimiz, okul yöneticilerimiz, bunun yanında üniversitelerimiz çok ciddi destek verdiler. Sivil toplum kuruluşlarımız, kurumlarımız, spor kulüplerimiz, STK'larımızın hepsinin güçlü desteğiyle 2023 Eğitim Vizyonu 2 günlük çalıştay programını ilimizde gerçekleştiriyoruz.
Peki efendim, bu çalıştayın amacı nedir efendim?
Bu çalıştayla tabii ki vizyon belgesinde ortaya konan ana hedeflerin gerçekleştirilmesi, bunun beraberinde ana hedeflerin alt bileşenlerinin hayata geçirilmesinde uygulamalarda karşılaşabilecek güçlükler, uygulama alanları, öneriler ve bu önerilerin pratiğe dönüşmesi. Yani aslında teorinin pratiğe dönüşmesi, ete kemiğe bürünmesiyle ilgili bir çalıştay. Buradaki oluşturulacak çalıştay raporuyla da daha sonra Türkiye çapında düzenlenecek yarı yıl tatilinde olması muhtemel bakanlık çalıştayımızda il raporları sunulacak. Bu anlamda da Gaziantep ilinin hazırladığı rapor çok önemli, çok kıymetli. Biz bu konuda bütün arkadaşlarımıza, bütün çalışma arkadaşlarımıza, bütün paydaşlarımıza uzun süredir dikkatli ve titiz bir çalışma yürütüyoruz. Hazırlanacak raporun ve çıkacak çıktının da kıymetli olacağını düşünüyoruz. Bu vizyon belgesinin hazırlanışı tamamen millidir, yerlidir. Dolayısıyla ihtiyaçlardan doğmuştur. Bu ihtiyaçların doğru analiziyle ortaya konmuştur. Bu anlamda batılı bir danışmandan veya batılı bir ülkenin politikalarının, eğitim politikalarının kopyalanmasından ziyade 21. yüzyıl becerilerini esas alan, 2053 ve 2071 hedeflerine ulaşma noktasında bize düşen görevler, o tarihte dünyanın en büyük ülkeler arasında, en güçlü ülkeler arasında olmayı kendisine hedef edinmiş ülkemizin evlatlarının bugün eğitim sistemi içerisinde yetişeceklerini, dolayısıyla bu vizyon kapsamında yetişecekleri, gelecekte bu ülkenin o tarihte liderleri, uygulayıcıları ve ne diyelim bu anlamda belki de toplumun önde gidenleri olacaklarından bu vizyon belgesinin getirdiği felsefeyle yetişecek öğrencilerimiz çok kıymetli, çok değerli. Bu anlamda da tabii ki eğitimin 2023 vizyonunun iyi anlaşılması, iyi tanıtılması ve bu anlamda da sahip çıkılması çok kıymetli ve çok önemli. Şimdi biz zaten 2023 eğitim vizyonuyla birlikte şunu öngörüyoruz. Müfredatın beceriye, becerinin de görgüye dönüşeceğini ümit ediyoruz. Yani müfredat sadece yazılı bir metinden ibaret olduğu zaman çok anlamlı olmuyor. O yüzden müfredatı biz mutlaka öğrencilerimizin becerisine ve bu kazandıkları beceriyi de görgüye dönüştürmesini bekliyoruz. O anlamda da eğitimin bütün alt bileşenleri buna göre belirlendi. 21 masada yapılacak olan çalıştayın her biri her bir konuya temas ediyor. Yani eğitim öğretimin bütün meselelerine temas eden bir çalıştay bu. O açıdan hiçbir alanın boş bırakıldığını düşünmüyoruz. Buna rağmen elbette ki 2 günlük süren çalıştayda görüş ve öneriler, eksik kalan yönler ortaya çıkacaktır. Bu konuyu da tekrar değerlendirme imkanımız olacak. Ben özellikle bu kadar güçlü bir temsille hazırlanan bir çalıştayın sonuçlarında verimli ve hayırlı olacağını düşünüyorum. Gaziantep büyük bir şehir. Öğrenci nüfusu da buna göre büyük. Bizim örgün ve yaygın eğitimde toplamda 666 bin öğrencimiz var. Bunların içerisinde özellikle Suriyeli öğrencilerimizin rakamı 60 bin civarında. Ayrıca 16 bin civarında da geçici eğitim merkezinde eğitim gören öğrencilerimiz var. Yani toplamda 76 bin Suriyeli öğrenci var. Bunun yanında bizim okul öncesinden 12. sınıfa kadar öğrencilerimizin bir yıllık değil belki ama bir dönemlik çalışma performanslarının neticesini görecekleri bir değerlendirme olacak ellerinde. Bu hiç her şey demek değil. Notların iyi veya kötü olması işin bittiğini veya her şeyin tamamlandığı anlamına gelmez. Sadece öğrencilerimin performanslarını görmeleri, bu konuda belki tedbir almaları için bir fırsat. Biz sadece başarıyı notla, karne notuyla değerlendiren bir eğitim anlayışını zaten reddediyoruz. Biz başarının hayatta başarı, meslekte başarı, yaptığı işte başarı ve mutlu olmaya bağlı olduğunu düşünüyoruz. O yüzden de diyoruz ki mutlu nesiller ve güçlü yarınlar için 2023 eğitim vizyonuna sahip çıkalım. Bu konuda hepimiz üzerine düşeni yapalım inşallah.
Gaziantep yarı yılı.
Tatile hazır olacak.
Hazır. Yarı yıl tatiline hepimiz hazırız. Öğretmenlerimiz hazır, velilerimiz hazır, öğrencilerimiz hazır. İnşallah yoğun geçen bu dönemin dinlenerek ama aktif dinlenerek, biz dinlenmeyi bazen yanlış anlayabiliyoruz. Dinlenmede tavsiyemiz şu: çocuklarımız sinemaya gitsinler, tiyatroya gitsinler, kendi kişisel gelişimlerine katkı sağlayacak etkinlikler içerisinde bulunsunlar, kitap okusunlar, aileleriyle birlikte vakit geçirsinler. Kurstan kursa, dersten derse koşmasınlar. Bunların zaten yeteri kadar yoğunlaştırılmış halini okullarda alıyorlar. Tatilde daha dinlenerek kendi zihinlerini berraklaştıracak faaliyetler içerisinde bulunsunlar. Velilerimize de tavsiyemiz bu yönde olacak. Sevgili öğrenciler, tabii ki biliyorum karne bizim artık geleneğimiz. O karne kağıtta yazan notları görmeden olmuyor. Ama şöyle izah edelim. Tabii ki çalışan ve çalışmayan, gayret eden ve etmeyenin bir yansıması karneler. Dolayısıyla bunu çok büyütmeyelim. Ancak eğer ki iyileştirmeye açık alanlarımız varsa bu konuda biraz daha gayret etmemiz gerektiğini, biraz daha planlı programlı çalışmamız gerektiğini, biraz daha günceli takip etmemiz gerektiğini hatırlatan bir veri olarak değerlendirelim ve ailelerin size çok güveniyor, çok inanıyor. Onlar sizin arkanızda, bizler sizin arkanızdayız. Sadece biraz daha günlük hayatın dışında sorumluluklarımızı bilerek ve disipline olarak çalışalım, gayret edelim. Hepiniz bu başarıyı gösterebilecek nitelikte ve kabiliyettesiniz. Hepinize başarılar diliyor, gözlerinizden öpüyorum.